Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte yeni güncellemenin, asıl güncellemenin gelmesiyle beraber Zenvo Aurora Tur Unchained etkinliğine başlayacak ve ilk iki günü sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı, beni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Oyuna çok tatlı bir güncelleme geldi. Gerçekten harika bir güncelleme geldi. Bu güncellemeyle beraber artık oyundan ne yaptığımızı, ne oynadığımızı, ne ettiğimizi anlamak konusunda gerçekten t- sağlam temel adımlar atılmış durumda. Bunları zaten zamanla göreceksiniz diyerekten yavaştan başlayalım. Evet. E, e abi başarmışız. Kasabanın dışından e, Crossfire olayları falan. Evet. Galiba özel bir araç getirttik. Özel bir araç ama. Evet, Zenvo Aurora Tur dokuz yüz otuz beş P R'e sahip. Aynı zamanda etkinliğin bitişinden, daha doğrusu on gün yirmi bir saat sonra da Underground'da, yani P V P yarışlarında kullanıma açık olacak. Evet. Herhangi bir diyalog olmadı. O zaman yavaştan biz birinci güne başlayalım. Evet. dokuz yüz otuz dokuz P R istiyor oyun bizden. O zaman tamam. Yani gerçekten Zenvo Aurora Tur'u getirdim mi? Bu benim hayalimdeki araç. Okey. Hayalimdeki arabaysa o zaman yavaştan başlayalım. Evet, bu arada artık bütün arabaların maksimum P R'ları vesaire yazıyor. Bu da tabii ki de oyunu oynamak açısından fazlasıyla önemli bir etken. Niye her şey bu kadar kötü görünüyor? Her şey yanıyor. Yani her yerde parçalanmış arabalar var falan diyor. Ee, yani haberlerde herhangi bir adaletten yana bir resim yok diyor. Underground zincirlerinden koptu diyor. Evet, yeterince konuştuk. Biraz daha, yani daha çok bilgi bulmamız lazım. Mantıklı. O zaman yavaştan başlayalım. Bakalım araba nasıl bir araba? Galiba bu araba da elektrikli bir araba çünkü vites şeklinden belli oluyor zaten. Bakın. Evet, yine tatlı bir arabayla karşı karşıyayız bu arada. Ya adamlar işi biliyor gerçekten ya. Çok güzel arabalar getiriyorlar. Asphalt dokuzdaki gibi absürt arabalar da getirmiyorlar. Bu da beni fazlasıyla mutlu ediyor o yüzden. Evet, ilk yarışı kazandık. İlk yarışı kazandık. Ve, e, arkadaşlar ilk günde en çok para kasabileceğiniz yarış beşinci yarış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, beşinci yarış olması da ekstradan kritik. Niye? Çünkü günü bitirmek için sadece bir bilete ihtiyacınız oluyor. Evet, ikinci yarış.
Yani e, Fey Ronnie'ye dua ediyorum diyor. Yani o bize önemli bilgiler getirecektir yakında diyor. Evet, Ronnie bu arada bizim için önemli. Sonuçta kendisi bir hacker. Yazılımdan çok iyi anlayan bir kişi. Ronnie o yüzden değerli. Ve aynı zamanda başkan yardımcısının, daha doğrusu başkan adayının gazıydı, gazı. Şimdi tabii kendisi başkan oldu mu, ne oldu ne bitti onu bilmiyorum açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Onu da öğreniriz illaki zaten. Neyse, bu yarışta kazandık. İkinci yarışta tamamladık. Güzel. Zaten çok bir para kasmayı da beklemiyoruz doğal olarak. O yüzden acelemiz yok. Ciddi bir para şeyimiz de yok. O yüzden problem yok. Evet, Ronnie'yi de bulduk bu arada. Taj da varmış. O zaman devam ediyoruz. <clears throat> Sonunda ben de sizleri bekliyordum. Bir dakika, geleceğimizi nereden biliyordun? Ya arabalara bunlar olduktan sonra evet, bir arkadaşı yardımına ihtiyacınız olacağını düşündüm diyor. Evet, bu arada kesinlikle Taj da haklı bu arada. Ronnie'nin bu teknoloji yetenekli, yani herkese yardımcı olabilir tarzı bir şey söyledi. İhtiyacı olan herkese yardım edebilir. Yani bize özellikle. Ama e, benim üzüldüğüm bir nokta var. Evet, olay bu arkadaşlar. Araba hızlandı mı uçuyor resmen. Tamam, bu güzel bir şey, eyvallah. Ama drafting yapıp para falan kasamıyoruz mesela. O can sıkıcı oluyor. Bizim bu yarışı kazanmamız lazım ama. İzninizle. Yok, izin vermedi taksi. Oradaki taksi izin vermedi. Püh sana. Neyse. Çok da para kasamadık zaten. Neyse. Ee, videoyu bir durdurayım. Yarışı kazanayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, az önce taksi yüzünden kaybettik bu arada. Onun bilgisini vereyim de. Çünkü bu sefer yarışırken taksi diğer taraftan geldi. Çarpmadık. Rakip çarptı. Yani taksi soldan değil sağdan gelseydi biz yine yarışı kazanacaktık. Neyse, canımız sağ olsun. Çok da önemli değil. Zaten fazlalık bilet. beş tane yarış var ya. O yüzden problem yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü yarıştan, evet. Evet, şu anlık araştırmamız iyi diyor. Yani neler olduğunu öğrenmemiz lazım. Paradin günleri. Ee, belki benzinlere bile şey yapıyorlardır. Hani herkes hayalet gibi diyor. Yani kayboluyorlar diyor yani. Evet, Paradin'le alakalı olaylara falan da değiniliyor. Bu da demek oluyor ki geniş kapsamlı olaylar gerçekleşiyor. Acaba bunu kim yapıyor ama? Ya da kimler? Yani bunu öğrenmemiz aşırı derecede değerli. Neyse, biz bu yarışta kazandık. Rahat bir şekilde yine.
Bu yüzden <clears throat> artık upgrade'lerimizi yapacak ve sonrasında da para farmlamak üzere beşinci yarışa geçiyor olacağız. Hemen upgrade'lerimizi yapalım. Transmisyon. Turbo. Hem de iki tane turbo. Ama neyse ki statları güzel veriyor oyun ki gördüğünüz gibi upgrade güzel gerçekleşiyor ki hani bu sayede P R da artıyor yani. dokuz yüz kırk P R'e ulaştık bile. Evet. Hadi bakalım ilk günün son yarışı. Ama biz yarışı kazanmayacağız. Biz burada para farmlayacağız. Özel etkinliklerde yarışı kaybederek para kazanabiliyorsunuz çünkü. Ee, ha, diğer çeteler sıkıntı falan diyor. Okey. Sıkıntı çıkarmayız. Rahatız. Rahatız. Sen rahatta kal. Bizden tehlikelisi mezarda. Sen rahat ol. Neyse biz para kasmaya odaklanalım da mümkün mertebe. Ama yani arabaların hızları pek de müsaade etmiyor malum. Yani kolay değil para kasmak. Bir de makas atabilseydik çok iyi olacaktı da. Neyse draft benzindeyiz en azından. Artık değiliz. O zaman tekrardan menzile girmem lazım. Ronnie'ye yetiştim. Ama dediğim gibi amaç kazanmak değil, amaç para kasmak. Evet, fena olmayan miktarda para kastık. En azından iki iki buçuk K para kasmışızdır. Böyle böyle kasmaya devam edeceğiz zaten. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden tam gaz. Etkinliğin ikinci gününden direkt devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz videomuza hızlı bir şekilde Unchained etkinliğinin ikinci gününden devam ediyoruz. Ben fazladan bir bilet harcadım. Yanlışlıkla açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Yanlışlıkla harcamış olmasaydım daha erken bu videoyu çekmeye başlayacaktım. Ama canlar sağ olsun, çok da önemli değil. Oyun niye dondu bilmiyorum. Alakasız böyle çok nadiren de olsa böyle donmalar vesaire yaşanıyor. Neyse devam ediyoruz. Ee, tamam, bunu daha fazla araştırmamız lazım. Ha, Black'ten yardım istedik. Ee, ha, Blackridge Polis Departmanı'nda olunduğu düşünülüyor. Tamam. Yükseltmelerimizi önce gerçekleştirelim. Ya aradan çıkartalım erkenden. Yapalım yükseltmelerimizi. Bakalım kaç P R'e ulaştıracağız arabayı. dokuz yüz kırk altı P R istiyor. Biz şu anda hani herhangi bir parça ikinci günden almadan yükseltmeleri yapıyoruz. Yani dokuz yüz kırk beş P R olur da. Oha, bu arada ben Eku'yu yıldız diyorum yalnız. Ben yalnız Eku'yu yıldız diyorum. Wow. Tamam, ben P R duvarını açtım ya. Ben biraz fazla Eku toplamışım. Dikkatimi çekti. Evet, her şekilde P R duvarını açtık. Yani daha yarış bile yapmadan.
Yani evet. Tekerlek de bayağı almışım. İnşallah azami hız da aynen bu şekilde bol bol toplarım. Bu arada en çok para kasılan dört ile altıncı yarışlar diye bir bilgi aldım. dört hakkında çok bir bilgim yok ama altı var. E, bu kazaları falan vesaire nasıl açıklayabilirsin? Keşke bu arada ivme basmasaydım ya. Zaten zaten drafting yapmak zor be. Ben hala ivme şey yapıyorum ya. Ama neyse yap-, yapıştır ya. Video daha kısa sürer. İlk yarışlarda video daha kısa sürer. O yüzden no problema. Arada bir de makas atarız zaten, olur biter. Biz öyle para falan kasarız ekstra. Evet. Nitro'ya da bir kez daha basmamızla birlikte sevgili dostlar ilk yarışı kazanmayı başardık. Nice. iki K falan para kazandığımız sürece aynen dert yok. Aha diyalog. Ha, hepsi sahte. Ya, araçlarımın hepsi iyi ilerliyor. Ha, bizi yarışmamak konusunda korkutmaya çalışıyorlar. Ha, Unchained olayları vesaire falan diyor. Yani kısacası korkutmak için, yarış yapmamaları için korkutmaya çalışıp böyle sahte haberler vesaire yapıyorlarmış. Anlaşıldı mevzu biraz daha. Tabii biz yer miyiz? Yemeyiz. Hem de altımda böyle sağlam bir araba varken. Ee, evet bu arada bu kaza haberlerini, sahte haberlerini yapanların kim olduğu konusunda araştırmamız lazım diyor. Yani hangi çete kazaya karıştı vesaire falan. Ee, araştırmaya şey yapmaya devam edeceğiz. Blake'e bir şey sorduk. Orada ne yazdığını anlamadım ama muhtemelen bilgi falan alacağız. Yani kısacası Powerhouse çetesinin araçları, daha doğrusu Blake'in araçları herhangi bir sıkıntı yokmuş. Oha bu arada ne yapıyorsun oyun ya? Oyun ne yapıyorsun ya? İnanılmaz. Yani bir drafting şey yapalım dedik. Var ya. Vallahi muhteşemsin oyun ya. Ya oyun muazzamsın gerçekten ya. Neyse sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Yarışı kazanayım, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tamam, yarışı kazandık. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Evet, çok saçma sapan bir yarışı kaybettik. Hani bayağı saçma sapan bir yarışı kaybettik. Ama olsundu. Ama yapacak bir şey yok. Olan oldu artık. Dördüncü yarışta eğer ki beni tatmin edecek bir yarış değilse, zor para kasılacak bir yarışsa, bu arada diyalog var. Yani yaşlı dostumuz öyle mi söyledi? Yani tamamen açık bir şekilde şey yapmadı mı diyor. Neyse sonra Chris'e gittin değil mi diyor. Ha, ciddi bir dramayla uğraşıyor. Ha, şimdi biz Sherlock'u mu oynuyoruz? Ee, yani Ronnie'ni mi arayacağız ipuçları için?
Ee, aynen bu arada direkt şey olmadan, bağlantı olmadan önce bilgiye ihtiyacımız var. Ve biz de o yüzden Chris'e uğramayı, Chris'i bulmaya çalışıyoruz. Chris de bu arada Ronnie'nin tarafına geçmişti. Hatırlayacağınız. Bu arada aşırı kısa bir yarış. Tam istediğim tarzda. Tam istediğim tarzda. Niye? Çünkü bir daha, daha kısa sürüyor. Zaten tekrar oyun bir yarış bir şey de yok. O yüzden no problema. Yine de bir K para. <laughs> Yani. Yine de bir K para. Hiç yoktan iyidir. Evet. Hunter yarışı bu arada. Yok, ben Hunter yarışı sevmiyorum. Hunter yarışı sevmiyorum. altıncı yarıştan para kasmayı tercih ederim. Tabi gösteremeyeceğim. Çünkü bilet bitecek ama olsun da. Yok abi ya, buradan para kasılmaz ya. Yani kasmak isteseniz kasarsınız bu arada. Olay o değil. Olay Hunter yarışı olması. Zaten yarışın yarısına kadar yakalamakla uğraşıyorsunuz. Yakaladıktan sonra da bir tane ha işte tam da bu olay abi. Yetişeceksin de drafting yapacaksın da sonra bir de öne geçeceksin. Gerek yok. Gerek yok abi. Para kasılmaz buradan. Tavsiye etmem hiçbir şekilde. Baksana abi, bir kanca. Ee, aynen öyle şey olmadı aynen. E, belki de bizi stokluyorsundur. Yani zamanım olsa yapardım diyor. E ne oldu abi? Peki pek de şey olmadı. Pek de bir olay olmadı. Peki devam. Son biletimiz şu anlık. Yine turbo parçası bu arada. Nice. Chris bu sefer bizimle birlikte. Chris tarafımıza çekebilecek miyiz acaba? Ee, konuşacak vakit yok. Ben gidiyorum. Lan artist. O kadar yakalamışız seni. Öyle kolay kolay gidebileceğini mi zannediyorsun? E, salmayız ki seni. E, seni salmayız ki. Salmayacağım ki zaten. Bu arada dördüncü yarış yerine beşinci yarıştan para kasın daha mantıklı. Yani yirmi kat daha mantıklı yemin ediyorum. Ya zaten ivmesinden ötürü falan aracın, aracımızın ivmesinden hani doğru düzgün hızlanamıyor bile hani. Farkı açamıyor anlamında. Buradan para kasın, rahat kasın abi. Hunter yarışı yerine. Evet, bu yarışta kazanmamızla birlikte beş yarışı tamamladık. Yine diyalog. Ya sakin ol, beni kovalarken falan diyor. Tamam. Beni sorularına beraber vur. <laughs> Sen rahat ol Chris. Daha yapacağımız çok şey olacak. Bu arada ben yine upgrade'lerimi falan gerçekleştirmek istiyorum. Kaç bir yere ulaşacağımı merak ediyorum. Ve e, üçüncü gün açılması yakın bir zaman da zaten. Zaman kaladı zaten. Sevgili dostlar. altıncı yarışı tamamlarız. Ardından da videonun kapanışını yaparız zaten. Bu arada azami hızdan ötürü çok güzel P R geliyor. O mutluluk verici. dokuz yüz elli iki P R'deyiz şu anda. Çok ciddi bir avantajımız var. Bakalım devam ettirebilecek miyiz? Kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz videomuza tekrardan devam ediyoruz. Hemen yükseltmelerimizi gerçekleşiyor. Ardından da ikinci günü artık hızlısından bitirelim. Çünkü saat sabah dokuzu ve ben hiç uyumadım. Evet, çünkü biraz fazla yoğundum. Yeni videolar çıkarmakla uğraşıyordum. O sebepten ötürü olarak uyumaya pek de fırsat olmadı. Şimdi hemen yükseltmeleri tamamladık. Şimdi ikinci günün son yarışını bitireceğiz. Sonrasında da yavaştan videoyu kapatacağız. Evet, hadi bakalım, devam ki. Tam gaz devam ki. Eee, e, ha. Crossfire diyor. Operasyonun farklı bir şekilde işletiyor falan diyor. Hani ben onların şeylerinin parçası değilim falan diyor. Yani Powerhouse'da daha fazla özgürlüğüm vardı. Chris diyor hani bu sen değilsin diyor. E, beni güldürme. Yani ha, böyle söylemem vesaire size bir şey kazandırmayacak falan diyor. Ha, okey, okey. Yani Powerhouse çetesinde kalsaydım diyor. Öyle kıçıkırıp polislerle uğraşırdım en fazla falan diyor. Yani bu şekilde daha iyi diyor. Ben daha çok eğleniyorum diyor. Yani Rolling gibi bir liderimiz var vesaire falan diyor. Dominant bir liderimiz var diyor. Tabii tabii, şey anlamında haklı bu arada. Lider konusunda haklı bu arada arkadaşlar. Lider konusunda haklı. <laughs> Sağlam bir lider var şimdi. O konuda haklı bir şey diyemeyeceğim. Sonuçta Hotshot'ı bile, yani bizim şu anki ana karakterimizi bile alt edebilmiş bir isim kendisi. Hani bu kadar kritik bir karakter kendisi derken bu arada Chris'i saf dışı ettik. Bedavadan ekstra nakit. Zaten buradan çok para kazanmak mümkün de değil. Ama olduğu kadar kazanarak ikinci günü bitiriyoruz. Pekala, tamam. Kelly'e git. Yani size o yardımcı olabilir olursa diyor Chris. Kendisine teşekkür ediyoruz. En azından artık nereden info alabileceğimiz konusunda önemli bir ipucumuz var. İnşallah yardımcı olur. Bu pek de kolay olmayacak ama neyse, motor yükseltmesini yapıyor ve ardından da videoyu sonlandırıyorum. Evet sevgili dostlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki videoda etkinliğin üç ve dördüncü günlerini tamamlamaya çalışıyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoya beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka gösterilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.